Sayın Başkanım, kıymetli protokol, ülkemizin dört bir tarafından bugün programımıza katılım sağlayan sektör temsilcileri, akademisyenlerimiz, sizleri saygıyla selamlıyorum. Ve yine bakanlıklarımızın temsilcileri aramızda, müdürlerimiz, genel müdür yardımcılarımız aramızda. Hepsine bu programa göstermiş oldukları önem için kendilerine şükranlarımı arz ediyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği olarak 2019 yılından bu yana kadar birçok çalışmayı tesis yönetim sektörü adına hayata geçirmiş bulunmaktayız. Birçok zirveyi, birçok çalışmayı Ankara ve İstanbul illerimizde yine ülkemizin genelini kapsayan tüm tesis yönetim sektörü emekçilerimizi bu programlarımızda davet ettik ve her programın bir sorunlarının, sektörün sorunlarının ve çözüm önerilerinin ortaya çıktığı önemli belgeler, önemli çalışmalar, eserleri hep birlikte meydana getirdik. Biz öncelikle federasyonumuzun başkanı İbrahim Bozan Bey'in vizyonunda ve liderliğinde ve yine şahsım olarak kendime her zaman örnek teşkil ettiğim 2017 yılında kurulan Tesis Yönetim Derneği'nin de vizyonunda ve yine kadının gücü mottosu her zaman hayatımın her noktasında vardır ve yeni sektörümüze ortaya çıkan ve büyük emekleri olan Sayın Doktor Aylin Hanım'ın da TESYÖN Derneği ile birlikte çok önemli çalışmaları hayata geçirmeyi ilke edindiğimizi düşünüyorum. Sektörün bugüne kadar gelişinde 2019 yılı itibariyle değerli başkanımızın da tavsiyeleri ve nasihatleri doğrultusunda federasyonumuzun da çatısı altında önemli çalışmaları artık bundan sonra istişareler çerçevesi altında hayata koyacağız. Sivil toplum kuruluşları sektörün ihtiyaçlarını her zaman kamuoyuna taşıyacaktır. Bu kapsamda bu çalışmalarımıza sonsuz destek veren ilk olarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ve sonrasında yine Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığımız ve Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığımızın da desteklerini bugün de olduğu gibi her zaman hissettik. Sektörümüz yine bakanlığımızın 2020 yılı kamuoyuna duyurusunun Gerekçesiyle sektörümüzde toplu konut yaşam alanı sayısı 38 milyon 400 bin olduğu açıklanmıştır. Ve yine bu sayının yaklaşık 19,5 milyonunu apartman ve sitelerdeki bağımsız bölümlerden oluşmaktadır. Ülkemizdeki sektörün büyüklüğü 15 milyar dolara yaklaşmıştır. Bu vesileyle hepimizin emekleri ortasında meydana getirdiğimiz yaklaşık 2 milyon istihdamı da geçmiş bulunmaktayız. Sektörümüz bu kadar büyürken birçok sorunu da meydana getirmiştir. Bu vesileyle her organizasyonda olduğu gibi bu organizasyona da hep birlikte efektif olarak katılım sağlayarak sonuç raporlarımızı ortaya çıkarmamız, sektörümüzdeki sorunları sektörün uzmanlarından dinlememiz. Çünkü 2 gün boyunca burada önemli konuları birbirinden değerli konuklarla dinleyeceğiz. Bu vesileyle bu toplantıya göstermiş olduğunuz önem için şahsım, yönetim kurulum adına sizlere saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum efendim. İyi ki geldiniz, iyi ki bir aradayız. Kalın sağlıcakla diyorum.